Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çiğze. Bugün sizler evet arkadaşlar, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu sıralar bir tane takipçimiz yorumlarda yazıyor ki abi işte nasıl şey yaparız, yeni bir ikinci bir hesap alırız. Bunu yapmak için ilk önce ayarlara giriyorsunuz. Oradan depolama kısmını buluyorsunuz. Depolama kısmından Zero'yu buluyorsunuz. Captain Tsubasa Zero. Ve oradan ise veriyi siliyorsunuz. Veriyi siliyorsunuz ki bu veriyi silmeden önce de takımınızı yani güvence altına aldığınızdan emin olasınız. Bakın normal mod diyoruz burada hepsini onayladıktan sonra. Eğer yani yeni bir takım kurmak istiyorsanız direkt şuraya ismini yazıyorsun. İsmini yazıyorsun. Okeyliyorsun veya da ikinci diğer hesabına geçiş yapmak istiyorsan veya da bizim çekilişlerden hesap kazandıysan ki zaten bir tane çekiliş yaptık. Neyse. Şuraya data link'e basıyorsunuz. Şurada ID ve kodla girebiliyorsunuz. Şurada da Google'la girebiliyorsunuz. Ben ikisini de güvence altına aldım. Hem Google'da hem de ID'de var. Evet, bu kadar. İkinci hesap açma konusu bu kadardı ve bugün de transfer videosu geliyor. Hemen ben bir şeye gireyim hesaba. Evet. Bütün işlemler tamamlandıktan sonra şurada görüyorsunuz bu yazılar çıkıyor. Üstüne bir tane tıklıyorsunuz ve bekleme aşamasına geçiyorsunuz. Umarım buradan da mesaj alınmıştır diye düşünüyorum. Bunu soran arkadaşımıza. Evet, çok güzel ki, çok güzel ki Dream Team videosundan sonra çekiyorum bunu. Ve Çini Dünyası kanalının olmazsa olmazlarından biri Zero transfer videosu. Ana hesapta bir uyuga çıkaramadık. Uyuga vermedi bize reis. Oyun bize uyugayı vermedi. Uyugayı alırım ben senden Zero ha. 12.000 DB daha biriktirdim reis. 12.000 biriktirdim diyemem zaten ki 6000 DB'yi veya da 7000 DB'yi oyunun kendisi verdi. 3000 DB'yi de kendisi verdi. Burada da zaten ufak tefek görevler falan yaparak 2000 DB biriktirdim ve 12.000 DB'm var ve transfer videosu. Biraz fazla konuştum evet ama çok mutluyum ya abi. Mutluyum. Nasıl mı? Çünkü Platinum, neyse buradan da spoiler vermeyelim. Ama Dream Team videosu çok iyi geçti la. Sinirlendim falan ama sinirlerimizi boşalıp geliyoruz buraya. Oğlum ne oluyor lan? Video falan da yüklemiyoruz. Sinirlerimi boşalıp geldim buraya. Sinirlerimi boşaldım da <laughs> geldim. Direkt hemen sonrasında çekiyorum ya zaten bu videoyu. Among Us, Dream Team ve Zero. Değil mi?
Oh. Evet, ben bir ufak bir burada bir bekleme sürecine geçeyim. Ana bir dakika. Evet, internette ufak bir drop gibi bir şey yaşanmış ama. Evet, yine öyle bir şey oldu galiba da neyse. Gireyim ben bir videoyu açacağım. Evet, zaten sorunu kendisi Wi-Fi'de diyecektim ki 31'i gördünüz az önce 30 %31'di. Düzeldi Wi-Fi, çok güzel, çok şükürler olsun ki bugün sorunsuz falan atlatabiliyoruz. 3 tane videoyu yolluyorum size, yolluyorum. Tutun bakalım 3 tane videoyu. Artık nasıl izlersiniz bilmiyorum. Evet, hele şükür geldik. Direkt zaten sizi burada bunlar karşılıyor falan filan. Geçiyor 12.800 DB. Burada da hediye vermiş club'ımız canım. Club bak Zero'muz canımız ciğerimiz. Evet, burada bana bir Hyuga, bir defans, bir Matsuyama, bir soda vermedi. Bir dakika, sodayı aldım, aynen sodayı almıştım. Sodayı almıştım, unutmadım galiba. Bir dakika lan, sodayı aldım mı? Aynen sodayı almışım, çok güzel. Soda ama benim aldığım limonlu ha. Ben limonlu soda aldım. Evet, direkt atsam mı atmasam mı, atsam mı atmasam mı, atsam mı atmasam mı, attım. Attırdım Zero'ya 2000 dB'yi. 2830 dB'yi yalnız. 2800 olmaz çünkü içinde kalır Zero'nun. İlla 30'u da oraya koyacak yani. Düşünsenize 30 dB'niz yetmiyor ve alamıyorsunuz. Zaten direkt bizim klasikler ilk başta başı alıyorsunuz. Başı veriyor size, öyle yolluyor. Niye bilmiyorum. Videoyu zaten anlıyor videoda olduğumu. Direkt zaten ilkinden tokatlayıp yolluyor. İkincisinden alırım ama. İkincisinden alırım değil mi Zero? Değil mi Zero? Değil mi Club? Değil mi Club? Club alır mıyım sence? Alırım, evet, çok güzel. Baş aldık. Bir tane 3 yıldız oyuncu çıkaramazsam var ya, Zero'ya çok ağır küfür ederim burada. Zero'yu buradan tehdit ediyorum. <laughs> Oo, çok güzel. Bayraklar sallandı. Garanti direkt gözüktü. Garanti ya yanda 2-3 tane 20-30 tane bir şeyler versin. O garantiden de Uyuga olsun. Bütün Uyuga sonda geliyor bu arada. Adamsın hadi. Ve ananı Morizaki verdi, evet çok güzel. Evolution. Ha, geçir bize ya, geçir. Sıkıntı yok. Bir tane daha 3 yıldızımız var orada. Ona ananı avradını hadi. Soda limonlu bu. Karpuzlu bulan. Karpuzlu sodayı sevmem hadi. Hadi. Ya sen kimsin ya? Heyecanlandırdın beni.
İyi güzel 3 tanesini vermesi sevindirdi. Ama ne yapayım ben bu sodayı ya? Bu sodayı ne yapayım? Atsam mı atmasam mı? Atsam mı attım. Attım gitti. Hadi bayraklar sallansın. Tsubasa vursun, bir şeyler olsun. Diyeceğim de nerede? Nerede? Şimdi kesin baş verir bu yine. Evet, başımıza alıp gidiyoruz. Buradan sonra vermediyse en sonda veya da ondan öncekinde verecek. Ki onda da vermedi. Çok güzel. Sen bir harikasın ya Zero. Sen puştun önde gidenisin ya Zero. Hayır yani bu transfer videolarının zaten şeyi bu. Küfretmeden vermiyor size. Kesinlikle vermiyor. Puştun sen Zero. Sen var ya, sen korkan önde gidenisin lan. Adam olsan verirdin zaten bize. Adam olsan. Nerede sende o adamlık? Adam olsan bir Hyuga verirdin ya bize. 12.000 DB'yi attık, bir şey vermedin. Ha hatta 12.000'in küsuratlarına kadar atıyorum, al. Senin olsun. Köpeğin olsun senin DB'ler ya. Köpeğin olsun, yeter ki adam ol. Al bitti gitti. Bitti DB'ler. Evet. Yine başımıza alıp gidiyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Al DB'ler çöpe gitti. Çöp oldu. Çıkardığımız oyunculara 2 saat bakıp küfür edebilir miyim? Serbestiz. Serbest. Senin <laughs> ben amına. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Kim geldi lan da? Kaleci gelmişti. Morizaki'ye de küfür etmek istiyorum 2 saat. Seni ne yapayım ben Allah'ın kovası. Kim çıktı? Soda. Tamam, burada bizimki var. Fazla üstüne gitmeyeceğim. Kim çıktı lan? Bitti mi? Bu kadar çöpler çıkarmıştı bildiğin. Yoldan çöp toplayıcı geçse alır bunları. Alır değil, almaz bence. Onları bile almaz. Al. Al, sodanın dupesini veriyor anasını satayım. Sinirlendim. Diğer hesaba geçiyoruz. Valla diğer hesaptan da atacağım. Sinirlendim. Evet, sıfırdan Çin'e hesabına geldik. Allah, oyun beni sinirlendirdi yani. Dupe verdi, bir şey verdi. Aldık onu. Onu oradan aldık. Bak bir dakika. 115. Ana aslında buraya biraz daha DB biriktirip buraya atabiliriz. Neden mi? Hadi ver bir tane. Ver bir tane söyleyeceğim. Çünkü orada garanti. Aa, adamsın sen. Hadi bir Genzo. Hadi bir Genzo. Hadi Genzo. Oo, Matsuyama olur. Olur abi, olur.
Başıma da koysalar alırım Matsuyama'yı. Middle School çok güzel. Severiz Matsuyama'yı. Aynen. Şuna bak. Bloğ'a bak. Abi kendini siper ediyor. Pardon. Yanlış oldu. Siper ediyor kendisini. O Hokkaido blok namı diğer. Çok güzel. Buradan da aldığımıza göre Matsuyama'yı. Matsuyama'yı buradan aldığımıza göre evet. Biraz daha DB biriktirip buraya atacağız. Söylediğim gibi tekrardan. Çünkü 16 günü var da ve yani burayı boşuna yapmadık değil mi? 25 tane adı üstünde kolay ya. 2 tane şey, 2 tane, 3 tane multi hatta gözü doysun. 3 tane multi atarız. Başımızdan salarız. Burada zaten benim defans eksikliğim vardı. Kaleci eksikliğim de var. Eksik. Tamam, oraya girmeyeceğim. Eksikliğim vardı hani. Tamam <laughs> neyse. Espri, kötü bir espriydi ya aslında. Çok kötü bir espriydi hatta. Hatta çok çok kötü bir espriydi. Siz merak etmeyin ya, çok kötü bir espriydi yani, düşünmeyin espriyi. Evet, gidip biraz daha coins çekmemiz lazım. Hadi çabuk ya, coins çekmeye gidiyoruz. Oğlum girsene. Heh. Tamam, çık çık. Evet. Tamam, aldık buradan da. İyi getir 100 enerjilik alalım. Tamam, artık fulleriz diye düşünüyorum Matsuyama'yı. 9 milyon ve size en şaşıracağınız şeyi de göstereyim. Umarım en son açtığımız ve en son kalacak hesap yani 5 milyon feda olsun. 4 milyon pardon. 4 milyon feda olsun Matsuyama'mıza. Matsuyama'mıza. Aa, Evolution tabii canım. Evolution yapmak zorundayız bunu. Bir tane daha yapabiliyor muyuz? Yok. Ya, aa, aslında çok az kalmış da. Neyse, atmayalım. Tamam, fullledik. 80 level oldu, çok güzel. Buna bir de şut falan ekledim var ya, uçar bu. İyi güzel, 100 DB de aldık. 2 step var, onu atmayacağım çünkü zarara geçiyoruz öyle olunca. Evet, sen hanginizi kovsam ya takımdan? Ana, Matsuyama varmış zaten benim takımda da. Neyse, onun yerine başka bir orta saha alırız. Bir dakika. Abi orta sahada kimler var benim ya? Takashi'yi alırız ya en azından en kötüsünden. Bir dakika, şöyle bir Takashi alalım. Neredesin Takashi? Olsun ya, sorun değil. Zayıf karnenin <laughs> gülüdür. Ha, 520 521.
İyi ya, tamam, seni yerine alalım ya. O zaten Takashi bir de fullleyelim Takashi'yi. Takashi'm babuşum benim. Tamam, fullen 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 sen. Artık olabildiğince level'ını da yükselteceğiz. Ve takımın son halini göstermeye geçiyoruz. Evet, takım bu. Mal bu şu anlık. Malımız bu. Evet, şuraya ortaya koyalım. Hadi blokçu zaten kendileri. Bunu da fullleyeceğiz bu arada. Bir dakika, şuralarda bir yerde bunun Hokkaido şutu olması lazımdı. Nerede bunun Hokkaido şutu? Allah Allah. Ha. Nerede Hokkaido tackle mı yoksa Hokkaido şut? Bence de şut. Aynen şut. Çünkü defanstan defansa ya bu o değil zaten. Bence tackle ya, aynen tackle. Neyse, fikrimi değiştirdim, tackle yaptım. Hokkaido tackle. Tamam. Şimdi bunu falan enchantlayalım. Beton yetmez de neyse. Oh, yetti. Kart X ball, bir de skill ball diyelim. Skill'ini de fullleyelim. 6K ya, 6K uçurur, uçurur yani bizi. Reis adamsın. Enchant limit break de basacağız bu arada. Evet, kart fullensin. Bir de skill ball da fullensin. Evet, bitti. Bir de limit break basalım. Bas bas bas. Bas limit break'leri. Bir tane daha bas. Bir tane yok, basma basma. Tamam, neyse basma. Evet, gel gelelim. Aa, bir dakika. Yanlış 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 yanlış. Çık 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 çık. Çık. Bir de Takashi'yi de fulleyeceğiz daha. Bir de şuradan support ekleyelim sana bir. Şu Matsuyama'da olan ama senin hak ettiğin support'u takalım sana. Evet, bir de Takashi'min dribble'ını güçlendirelim. Gel lan buraya Takashi. Top kafalı Takashi. Senin bir de skill ball'ını yani bir level'da olsa olur yani. Çok da bir şey var. Zaten takımdan kovacağım seni yakında. Bir dakika lan, sen Misugi, sen ortaya gir. Misugi ortaya girsin değil mi?
Misugi ortaya girsin. Aynen. Tamam. Bir rank maç atarız. Oo, bir dakika lan. Topla reis bunları ya. Bilmiyorduk ya. Topla topla. Beleş dağıtıyor sonuçta. Ya bunları bir de bütün hesaplardan almam lazım. Onu öyle de düşünebilirsiniz. Ana burada Kisugi'yi çıkarmamışım ya. Yazık kafana Kisugi. 523K'yız burada. Güzel. Neredesiniz? Tamam, üçlü forvet. Yazık kafana. Şöyle bir neredesiniz? Aa, Matsuyama MF de oynayabiliyor. Güzel bak. MF de oynayabiliyor. Ama işte bu Matsuyama full yani. Bir de şeyi full, yıldızları full yani o derece. O yüzden o kadar güçlü görünüyor. Ki zaten de öyle. Orta sahaya kime, Takashi'yi alıyorduk bu arada, unutmadım. Support'unu da ekleyelim bunu. Aşağıya git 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 git. Support ekleyelim sana. Şuna bir punching ekleyelim. Punching ekleyelim. Çok güzel. Bir dakika. Aynen bunu. Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet. Blok, bir de tackle ekleyelim sana reis. Sen tackle'ı hak ediyorsun. Bir dakika lan, aslında bunun X tackle'ı vardı bende. Nerede? Aynen, X tackle daha iyi. Ya niye bastım ki onu bilmiyorum. Her neyse her neyse. Sorun değil, sorun değil. Şuna bir de şey tackle ekleyelim. Touch ekleyelim. Neredesiniz? Basmıştım diye düşünüyorum ki evet basmışız. Çok güzel. Çok güzel basmışım. Tamam, seni en önemli forvet yapıyorum Nitta. Şunu ortaya koy. Ana kim çıkardım la? Bir dakika, Kisugi'nin yerine kim koyacaktım? Ha, Tsubasa, aynen Tsubasa'yı da çıkarmıştık. Tsubasa da çıkmıştı bize. Non trap volley X şutu var bir de. Dribble. Neredesin? He life çok güzel. Tamam abi, 3 saat uğraştığımıza değdi. Ne what? 1 milyon 57K mı? What? <laughs> Bir dakika lan. Oğlum kimi çıkardık ki? Allah Allah. Bir dakika lan, <laughs> ne oluyor?
Ha, burada Morizaki'ninkini kullanıyor. Ay Allah belanızı vermesin. Morizaki'ninkini kullanıyor. Tabii canım, Morizaki'ninkini kullanacağız. Bir an diyorum ne oldu lan? Tamam neyse, hadi başla. Maça. Oo, bayağı bir üstünüz rakipten. Hani normalde böyle olunca 556, 558 olması lazım rakibin. Veya da tam 557 olması lazım onun da. Videodayız değil mi? Aynen, çok güzel videodayız. Evet. Loading, dem loading diyor. Evet. Çok güzelim ya bugün. Bugün var ya çok stressizim. İkinci sömestr bitti. Yılbaşı geliyor. DB'ler yağıyor. Platinyum'a çıktım. SDF'lere DB atacağım iki hesaptan da. Pardon. İki versiyondan da, bir Japon versiyonu bir de global versiyonu. Oğlum vurdurmayın kendinize. Ha, ofansif aynen. Vurdu. Veya pas attı veya vurdu. Vurdu. Ama çalım atmışlar. Biz de pas attık. Bizim başımız kel mi dedi Takashi. <laughs> Takashi bizim başımız kel mi dedi ve çalım attı. Evet. Ne? Ana. Anlamadım bir şey. Bir şey yaptım ama <laughs> ne yaptığımı ben de çözemedim. Ya da ben bir şey yapmadım. Oo reis. Adamsın lan sen Nitta. Adamsın. Oğlum bu sıfırdan Çin'e hesabı da manyak bir şey oldu. Manyak bir şey oldu. Sıfırdan Çin'e hesabı çok manyak bir şey oldu. Ana hesabı geçecek gibi duruyor ve cenabetle oy reis. Babuş ser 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 ser. 1 milyon anasını satayım. 1 milyon ya, 1 milyon. 1 milyoncuyuz biz reis. 1 milyoncuyuz biz reis. Oğlum what? Oğlum bizim şey nerede? Senin belanı seveyim Matsuyama. Seni ortaya koyduk, blok hatası. Ne oluyor lan? Ana. Hiç anlamadığım şeyler oluyor şu an oyunda. Oyun beni korkuttu valla. Oyun beni korkuttu. Ne olduğunu ben de anlamadım valla. Ama bir blok atsa ölür yani. Uva. Ne? Oğlum bir şey anlamadım ben oyundan. Müller mi vurdu? Oo reis. Ana bloğunu göstermedi la puşt. Bloğunu göstersene. Oğlum ne oluyor oyuna? Bloğunu göremedik ya. Sadece 400K'yı görebildim.
Oo, bayağı sıfırdan Çin hesabı bayağı mükemmel oldu. Şu Uyugam'la da mük olduk. 1 milyon vurdu Uyugam. Uyugam çok mükemmel vurdu. Şuradan da bir tane beleş ödül alıyoruz. Evet, bir tane beleş ödül alıyoruz ve videoyu da burada bitiriyoruz. Neyse. Burada videoyu bitirebiliriz. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.